Let's go.
Let's go.
İddiamız da ne olsun?
Ne olsun abi?
Orijinal bir tane golf topu satın alacak. Birinciye golf sopasıyla sonuncu.
Sopasıyla.
Birinciyi alıyor. Süper.
Birinciyi alıyor, evet.
Birinci olayım, şuraya kurarım.
Evde oynarız.
<laughs>
%3'ü izledim ben Torsan. Supernatural'la büyüdük ya. 15 sezon beyler Supernatural ya. En son yani her şey var ya dizide.
Evet, ilk roundla yayınımız başladı.
Ya vampirden hayalete, melekten şeytana. Şöyle bu kolay zaten. Burayı biliyorsunuz.
Oğlum ben ne yaptım lan?
Direncin abi görüşürüz.
Abi Allah kahretmesin.
Ben sana alacağım golf.
Ben bu ekrana...
Modlar bir araştırsın bakayım kaç paraymış golf topu.
Oğlum bu ekrana girmeye çalışıyordum ben. Vurdu. Var mı lan öyle bir şey?
Aa, bu geri atıyormuş.
Hadi be, ilk defa.
Ulan!
Bugün formumdayım beyler.
Ulan!
Hayır, dur dur dur.
Lan be.
Ya Birdie Lost diyebilirsiniz. Süper Semizot yok, rekabet yok diyor.
O da ödemedi hala ya.
450 liraymış beyler golf topu, haberiniz olsun.
Oha. Sopası kaç paraymış?
Sopası da vardır bir 4-5 bin herhalde, bilmiyorum. O yüzden sadece golf topu dedim zaten.
Ha, peki.
Erdal yayınlar niye azaldı? İnternette problem vardı ama çözdük gibi gibi. Şimdi önceki sağ tarafa Cibulmation. O zaman oradan şuraya, şuradan buraya.
Ne? İlkine mi sokuyoruz?
Şöyle.
Yetmedi be.
Ya bak sikeceğim yine yanlışlıkla vurdum.
Ya bir kayıp yok. Dışarıya uçmadıkça saçma sapan bir şekilde. Ben o golf topunu şeyde yapacağız, golf topunu kupa gibi. Yani çerçevelenecek o. Şöyle vursam ne olur acaba ya?
Kim ya?
Ben bir şeyler deniyorum. Arkadaşlar.
Oy. Çok iyi geldim.
Oğlum o kim lan?
Ana! Bu ne?
Bir tane adam.
Kanka. Kanka.
Ebo?
Çok kötü şeyler oluyor.
Ebo ne oluyor Ebo? Ebo? Of, iyi attın ha onu.
Heh, oldu ama.
İyi attın onu.
Ama oldu da 8 tane vurdum
Bir
Oldu oldu.
herhalde.
şey fark etmiyor kanka orada olması.
Camdan şeyle yaptıracak ha. Camın içinde olacak o golf topu. Böyle altında yaldızlı şey yazacak.
Kral ben kaybetmeye yaklaştık ya, sen bir büyüttün iddiayı sanki.
Alakası yok be. Camdan olacak işte.
<laughs>
Güzel olacak.
Ben kazanırsam normal istiyorum. Oynayacağım onunla.
Nasıl oynayacaksın? Var mı golf sopan?
Evet.
Normal olsun abi, gözünü seveyim ya. Bizi şimdi iki zara burada 1 milyonluk
Kupayı da bir sonrakinde kazanırım.
İki golf sopası 8000 liraymış lan.
etmeyin hemen. Sen de çarpıldın herhalde sokası dediğine göre.
Evet. Ha çarpmadım ben. Açık ara birinciyim. 2 ve 3 vurdum oğlum. Kariyerimin oyununu oynuyorum şu an.
Yok, fiyatı duyunca yani.
Ha.
Ananı.
Yok artık. Oha tek attım oradan oraya çıktım. Nasıl?
Ananı sikeyim senin.
Oğlum beni dışarı attı oyun ya. Tek attığım halde 3 vurdum sayıyı.
Oğlum. Aha aynen Alp. Biz onu gözümüzle gördük amına koyayım.
Oğlum.
Götünden
Gördün ya. Mal mısın?
Götünden sıkma.
Bak böyle Berkler mesela yukarıda kalıyor, gördünüz mü?
İnanılmaz.
Ama
İnanılmaz.
Oğlum ben şu delikten dışarı çıktım.
işte Hole in One Jantu en iyi golf oyuncusu.
Lan biraz daha gitseydin ya.
İnanılmaz. Neyse Cantu abi zaten böyle başlıyor.
Evet, Cantu abim biraz böyle başlama huyu var. Alp abin de ilk 3'teyken konuşur sadece.
Oğlum 2-3-1 diye.
<laughs>
Burada vururuz, burada kaybedecek bir şeyimiz yok. Şuraya değse sağ <coughs> buldum ben nasıl oynanacağını burada.
Aynen abi. Ben katılıyorum ve inanıyorum sana.
Nasıl abi? Vur bakayım abi.
İyi izle Berk.
İzliyorum abi.
İzledin mi ben?
Cantu abi.
Ne var ya? Lan şöyle.
Aha.
Oğlum buraya düşmesek iyiydi. Lan oğlum lan.
5 vuruluyormuş burada.
Alp'i çok seviyorum demiş. Ali Ateştaş. Eyvallah.
Ben bir fazla vurdum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Eyvallah.
Ben şu an kariyerimde oyun oynuyorum bu arada.
O Ali Ateştaş senin Twitter'da paylaştığın görseline çok katkısı olan bir arkadaş bu arada.
Doğrudur, canı sağ olsun.
Kemal'le Crossfire kendim bu sene Half-Life birlikte. Olur vallahi, güzel olur. En son Alper Rende ile çektik. Daha editlenmedi arkadaşlar. Ondan sonra Orkun gelecek. Kemal'e de yazarım onunla alakalı. Güzel olur bayağı. Onun tepkilerini merak ediyorum. Şimdi şöyle vurduk ama şöyle vurduk.
Gaz burada aman vurmayın abi.
Oo, hızlı bir tık sıçırttı.
Hmm.
Harbi mi?
Aynen.
Yalandır lan bunlar söylüyorsa.
Hız sıkıntı abi, hız sıkıntı.
Melih çok iyiydin.
Efendim Alp abi?
Çok iyiydin ama girmedin.
Vallahi oluyordu beyler, gördünüz mü? 300 bit gelmiş, tuz atmış Renan, teşekkürler.
Evet, şimdi Cantu'nun sıçacağı rounda doğru yaklaşıyoruz.
Bir gün niye sıçayım ki ben oğlum?
Evet geldi.
Kötü oyuncu değilim ben.
Nasıl yani?
<laughs>
Ya ben şimdi hatırladım bu map. Ben bununla çok tilt oluyorum.
Melih abilerini izle önce. Bak beni izle. Mesela kılavuzu karga olanın başı boktan çıkmazmış derler.
Aha vuramıyorum.
Beni izlersen de her zaman başarılı olur hayatın.
Vuramıyorum lan.
Bak gördün mü?
Alo.
Aa ben de vuramıyorum.
Alo?
İnternet mi gitti? Yo geldi.
Evet geldi. Geldi. Evet. Cantu abi ben attım. Ama gidiyorum galiba.
Lan ben yine vuramıyorum.
Gitmekte olan.
<clears throat> Hoppa.
Hadi be beyler be. Olur muydu be?
Hadi. Hadi.
Siktir.
Lan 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 lan!
Evrim abi.
Melih gördüm kardeşim. Gözümle gördüm, süpersin. Gerçekten çok ilginç bir detaysın.
Teşekkür ederim Evrim abi. Sen adamsın.
Hayır!
Aşağı mı gitti Cantu abi? Evet.
Abim bir
Ya ben kötü oyuncu muyum ya?
Ya bunu Evrim söylemişti şerefsiz.
<laughs>
Cantu'nun sıçacağı yer burası diye. Allah bin türlü kahretsin. 1, 2, 3, 4 vuruşum daha var. Evrim ne yapmıştı burada? Dün.
dün
Sen şimdi ne dünümünü karıştırıyorsun? Ben hatırlamıyorum dünü.
Cantu abi iyi bari.
Evrim davet yollayabiliyor musun sen bana ya?
Tabii
Hadi girer de aslında
Aa.
kankam.
vursan Cantu abi.
Azıcık daha hızlı vursam girerdi ya.
Yollayamıyorum.
Ha okey bitiyordu ya. Ya.
Aynen.
Sana ne oldu ya?
Ali Ateştaş, Alp abime söyle bir gram katkım olursa Allah belamı versin diyor.
Kanka arka plan şey yaptığım için yargılandım.
Yapmamış Alp o.
Ne diyor?
Çok kötü arka plandan cezalandırıldım.
Yapsa da canı sağ olsun ya. Kardeşim dediğim adamlar neler yapmış. O yapsa çok mu?
Kardeşin ne yapmış lan? <laughs>
Neredeydik lan burada?
E'de miydik yeşille mavinin arasında mı Berk?
Abim Evo'yu izliyorum. Evo ne vurdun?
Ne şiddetle vurdun Evrim?
Tam yeşille mavinin arası abi.
Beyler gelmeyin. Yolun sonu boka gidiyor.
Çok hızlı vurduk, çok hızlı.
Vur abi vur.
Aha aha.
Amına koyayım.
Çok doğru Cantu abi o.
Alp abi attı.
Yeah! Burada bir tek atanlar vardır, bir de Alp vardır. <laughs>
Ne vurmuşlar abi?
Nasıl yani?
Cantu abi çok doğru o, vur.
Kardeşim ortalama.
Ben de orta vurdum da yönünü yapamadım Alp abi, gördün mü?
Ay amına koyayım ya.
Gördüm.
Kim geldi o? Yaklaştı bir de geri gitti.
Ben buradan tek atıyorum o zaman Alp abi.
<clears throat>
Kardeşim sen oradan tek atarsın zaten ya. Sen Melihlerin TV'sin. Bak Evrim dışarılara uçuyor.
Berk oradan yukarıya kanıttırmalı vurman yok mu sağdan? İyice sağa doğru şöyle.
Abi yok, biraz önce Evo onu denedi de öldü.
Yo sen yaparsın ama onun aynı değil ki yetenek ve fare tutma şeyleri.
Al o zaman abi. Ah.
Oo alakan olmadı. Oradan girersin artık.
Ama buradan senin için. Buradan girerim senin için.
Dandik golf topu almak yok bu arada. Kaliteli alınacak.
Haberiniz olsun da.
Ben ufak bir sinir krizi geçirdim orada.
Aa Evrim abi teşekkür ederim. Yeah.
Kim şey yaptı lan? Biri tek atmış gibi oldu sanki.
Hani
Ben tek attım zaten.
Ha, ben tek attım da bu arada.
Sen nasıl?
Merhaba.
buyursunlar abi. Kapıyı direkt
Merhaba.
Ben tek attım.
bırakabilirler.
Merhaba.
Ha ben de tek atmışım da 2 yazıyor. Çünkü o durdu ucunda mı?
<laughs>
İşte o zaman tek olmuyor tabii, değil mi?
<clears throat> Şöyle bir alfa vuruşu yapalım.
Buradan Metin TV Alfa'ya selamlar.
Ben atar mıyım burada? Hop. Yok buradan hiçbir zaman tek olmuyormuş, onu öğrendim abi.
Büyük. Oradan olmaz. Oradan fizik kurallarına aykırı.
Oha çok iyi lan Evo.
Aa, ne oldu lan orada?
Aa bir şeyler oluyor yine. Şimdi nasıl yapacağım?
Hadi be.
Amına.
Şöyle. Cantu abi.
Ne var Melih?
Burası bozuk.
<laughs>
Koltuğum.
Ya. <laughs>
Evet.
Evet beni. Nice.
<laughs>
Ay be emektar.
Evrim kimi seçtin chatten? Bir tanesini seçmiş olalım.
Ya kanka valla bayağı aldım. Beraber seçeriz yani. SS aldım ben.
3 kişinin birine. Tamam. Güzel.
Kanka ama yani çok şey bunu mu seçtin deme, o var. Öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
Evet biraz kötüydü.
Yani biraz Allah.
O ne lan öyle?
Birinin sesi gelmedi lan.
Diren abinin.
Ne gelmedi lan?
Heh, şimdi. Az önce
Ben de Diren
Yo ben bir şey demedim
biri bir şey dedi
sesi sandım.
ki az önce.
galiba. Ben Diren abinin sesine benzettim.
Demedim az önce bir şey.
Diren sana bir soru var.
Efendim abi.
Ben odamda akustik yumurta sünger 40 DNS 60-40 mm kullanıyorum, 60 DNS ses yalıtım için etkili olur mu? Cevap versen sevinirim.
Ne?
60 density'de 40 mm 4 santim.
Ya bu arada yumurta koli yumurta koli yumurta koli adamdır. Ülkeye girmiş ilk şey malzemesi.
Kesinlikle bende de ona benzer şeyler var.
Kanka seninki akustik sünger lan.
E benziyor gene aynı şey işte.
Ülkeye girmiş ilk yalıtım malzemesidir yumurta koli.
Değil mi?
Pek çok rapçinin kariyeridir.
İnanmıyorum ya.
Evet sen de orada kaldın değil mi? Aa, herkesin tuvaletini getiren ses çıkacak şimdi.
Evet abi.
Su damlası sesi.
Aha geldi.
Hmm. Hmm.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum nasıl bir burada 4 vurdunuz lan?
Aha ben 5 vurdum.
Böyle.
Oo.
Allah kahretmesin, harbi 4 vurduk şurada.
Melih sana helal olsun bu arada. İlk geldiğinde çok kötü oynuyordun. Evrim Diren gibi adamları geçmişsin.
<laughs>
Lan ben düştüm oyundan düştüm.
Ben yok.
Düşme kanka, oyna ya.
Bir de ağla istersen Diren.
Evrim sen ağla Allah aşkına. Nasıl bu kadar kötü vurdun?
Ben ağlamayacağım.
Ben dönüyorum abi.
Dönmeli vursun.
Aa!
Oha.
Yankılandı lan sesin salonda.
Berk iyi misin kanka?
Oğlum bu bozmuşlar bunu.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bozmuşlar, bozmuşlar.
Nasıl bozmuşlar ya?
Eskisi gibi değil.
Oğlum böyle bozmak olamaz yalnız. Baksana bana. 5 vurdum aman.
Ben gayet mağaranın üstüne çıktım o
Birincilik gitti Berk.
Aa ben de gittim.
delikten.
Ben de
Evrim abi durduğun
Yani
gittim abim.
yer nasıl?
nereden baksanız
Oğlum sen hiç birinci olmamıştın ki. Geçici olarak bir illüzyon görmüştüm sadece.
Sen dalga mı geçiyorsun?
<chuckles>
Bak şimdi bak bak. Abi ne zaman böyle konuşsan çok seviyorum ya. Çünkü düşüyorsun.
Nereye düşeceğim?
Berk iyi misin kanka?
Göreceksin.
Abim.
Berk nereye gidiyorsun Berk?
Magma'ya doğru düşeceksin.
Abim.
Berk.
<coughs> Berk sıçtı, ben size söyleyeyim. <coughs> Çok hızlı vurması lazım.
Biraz evet hava alması lazım.
Akıllıca oynadı. Kenardan kanıttırmalı hız taktiğiyle. Karşıya uçmadı.
Lan değiştirmişler map'i ya. Tek attım diye seviniyorum. Kaç vurdum bak.
Ben de.
Ben daha çok seviyorum bu versiyonu ya. Carpocrate hoş geldin. Eski abonelerimizden.
Neyse artık sonuncu olmayacağım. Diren abi.
Ben bayağı hiç sinirlenmedim ya. İyi oynayınca sinirlenmiyorum beyler demek ki. Bir şu roundda.
Efendim Melih?
Diren sen niye oynayamıyorsun gülüm?
Oyundan düştü galiba.
Abi düştüm düştüm. Alo.
Oyundan mı disconnect oldun?
Evet.
Evet.
Harbi mi?
Görmüyor musun abi ilk altı roundu?
Aa, haberim yok benim. Bir tane top
Kanka biz seni hep öyle
Oho!
eksik diyorum ben de.
biliyoruz ya Diren.
Yokluğumu fark etmemiş oğlum adam.
Kanka.
<chuckles> Lan bu kadar mı
Ananı sikerim ama ya.
Senin amını yolunu sikeyim ben oyun diye.
sevmiyorsun abi beni?
Puh amına kodumunun oyunu seni. Puh.
<laughs>
Nereye gittiniz lan?
Ya sen ne sen sor ne ben anlatayım.
Sen çok iyi geldin ama.
Oğlum şaka mı bu?
Ne sen sor.
Yok abi ben bir kere aşağı düştüm.
Evrim sen kötü oynuyorsun ki kanka, acele ediyorsun.
Sikeyim.
Evet biraz.
Berk neden böyle oluyor oğlum ya?
Ya bir şey soracağım. Direne nasıl yapacağız puanlamasını o zaman?
Oğlum çok ilginç.
Bir tur daha mı oynayacağız?
Kanka şu an ben sonuncuyum ya. Bu kadar basit işte.
Abi ya 7 puan fark var Evrim'le aramda öyle söyleyeyim.
Evet şu an evrim sonuncu yani.
İlk 6 roundu pas geçtim. Bay geçtim.
Ha senin...
Aa benim
Bakarız ya.
Bir şey diyeceğim
tek attığım yer burası.
İlk 6 puan.
biraz.
Ben
Dragon Lore kazandım
Sen...
İlk 5 puan.
ben burada.
Efendim abim.
Tamam söylüyorum puanlamayı. Senin ilk altı round'unu nasıl sayacağız biliyor musun? Oyunun ortalaması Berk.
Var var.
Ne var?
İlk 6 roundum var. Ortasında düştüm.
Aa ben bitirdim.
Neyi bitirdin?
Nasıl bitirdin lan?
Tek attın galiba.
Yok atılmıyor oradan canım tek.
Galiba. Ne oldu?
Olsun yine de iyi denemeydi.
Oğlum burası benim Dragon Lore kaybettiğim yer.
Oradan bir daha bak.
Evet.
Oha Melih çok iyi geldin lan.
Bana karşı.
Çok özlemiştim sizi diyor.
Hadi bir Dragon Lore daha.
Hep iş güç Almanya'dan selamlar diyor Renan. Eyvallah. Ahmet abone olmuş. Abone olmak bedava diye biliyorum bu arada. Amazon Prime'la arkadaşlar.
geldim ben.
<laughs>
Ve yarışmamız hala devam ediyor. 3 kişiye çark çevireceğim. 3 mü demiştim 5 mi hatırlamıyorum da çok kötü şakalar olduğu için 3 kişiye çekeceğim.
Alp abi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Burada full gaz vurma hatasına umarım düşmezsiniz.
Vurdum lan full gaz.
Güvenim sana 0.
Hiç sıkıntı yok arkadaşlar.
Evet.
Bak Melih akıllı ya. Bekliyor milleti. <clears throat> Burada tekte sokan olmuş muydu hiç?
Sana sıfır gibi kurdun.
Atıyorum abi hazırsan tekte.
Abim ben de senin için
Olmadı abi, alakası yok bu arada. En köşeden Gidebilecek en kötü yerden.
ben yasladım abi.
TV'lerin Alp geliyor. Hadi.
Helal lan Alp. Nasıl yaptın oğlum onu?
Alp Alp'in bu arada alakası olmadı kanka.
Alp nasıl yaptın onu?
Taşlardan seke seke geldi.
TV'lerin Alp mi dedi bir de? Hani bilmem ne Mahmutoğulları'ndan.
Evet abi. Soykütüğünde
Alp'e çevir amına koyayım. Çok komikti.
Alp anne tarafından TGRT'li abi.
TGRT.
TGRT <laughs> kanka old school.
Yok ben siyah sine 5'tenim kanka.
Sine 5.
Gece 12'den sonra kırmızı oluyor ama logo.
Karınca Alp.
Ya.
Olmaz.
Alp abi.
Lan top beni sıkıştırıyor.
Ben gidiyorum.
Ben gittim.
Ananı sikerim.
Evet Katılıyorum.
Hayır.
Can abi selamun aleyküm.
Güzel kardeşim. Kötü oyuncular vardır.
Nasıl uçtum ben buradan ya?
Bir de aşağı düşen.
Oy.
Leziz.
Orospu çocuğu oyun ya.
Leziz. Leziz.
O bir tık ayıp oldu sanki abi oyuna karşı.
Ay aman.
Ay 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 ay
Ay aman.
Leziz be.
Buradan da insan aşağı düştü mü?
Leziz. Gerçek oyuncular 3 vurur lan.
Doğru diyor, ben 5 vurdum.
Bak böyle bir
Aa! Yakında ama.
<clears throat> Bu arada yani buna rağmen açık ara birinciyim. Çay kahve bir şey var mı ya?
Oğlum burada
Hadi artık tekleri görelim.
Kaça giriyoruz?
Bak burada şöyle bir şey yapıyordum ben, oluyordu lan. Bak böyle. Oldu mu? Anasını satayım, oldu vallahi oldu.
Nasıl oldu lan?
Leziz. Kanka oldu. Hep o ben sol duvara vurdum.
Ne yaptın?
Sol duvara vuruyorum hep. Yanlamasına giriyorum.
Abi sikerim ama ya.
Kanka biz de mahvettin <laughs> ya Diren, biz de mahvettin.
Ya harbiden abi.
Herkes deniyor şu anda yani.
Kanka ben yaptım ama görmediniz mi?
Evet.
Bana evrim denese yeter, öyle söyleyeyim. Bak Alp
Aa, ben tek attım.
Sanki ben denemedim.
<laughs>
Ben tek attım da kanka normalde de ya 2 vuruluyor buradan ya 3 vuruluyor yani.
Aklımı kullandım, kısa yoldan
Evet.
Tivorlu, İzmir, Kemal Paşa, Nif Bilardo camiasına selamlar olsun.
Melih 4 vurduk. <laughs>
Böyle oyun var mı? Bana bunu biri anlatabilir mi abi?
Neyi?
Helal olsun 3 bant Melih.
Oğlum rap mi yaptın ya Melih?
Çok iyi.
Ne yaptın o zaman?
<laughs>
Melih çark asmış ya özel.
Ay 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 ay.
Evet.
Ay ay mi amor.
Ay ay ama.
Buradan atamayanlar falan oluyordu. Onlara üzülüyorum ben ya.
Ha, burada da tekte atamayan varsa o da artık kendi adına biraz üzülecek arkadaşlar.
Evo gel biz başlayalım Evo.
<laughs>
<laughs>
Aa! Ya yaladı.
Ben hiç zorlamıyorum ya.
Evet. Berk bu kadar yavaş değil.
Ha siktir. Harbi mi diyorsun? Neresi delikanlı gibi söyle.
Evet.
Arkadaşlar çok kolay.
P'nin biraz sağı.
Çok kolay. Şu Lodius'a bir
Yani
Gerçekten çok kolay bu arada.
tane ban. Ünlem
Ya da tek
şu an
çark yazmış durduk yere bak.
atamayanlar falan oluyor ya.
dörtlerde falanım ben.
Çok saçma.
Dördü de geçiyorum. Nasıl oldu?
Oğlum P...
Berk kaç o? Berk o kaç?
Lan P'nin biraz sağı diyorsun. Sonra diyorsun ki dördün de sağı. <laughs> Anladın mı? Nasıl P?
Hayır şimdi öyle yapacağım dedim sana.
Uğraşın abi yani. Tek atanlar vardır.
Hızla alakası yok beyler.
Bir de tek atanlar. İşaret.
<laughs>
Bak
Berk abi.
Ay sağdakine mi düştü?
evrimde mesela aim yok, anladın mı? Eğrime yine kaybettim.
Aa sağdakine mi düştü?
Kerem burada mı Kerem?
Sikerim şimdi topunu da.
Sikerem.
<laughs>
Berk çok kötü bir yola geldi oğlum burası.
Evo ben de oraya geliyorum. Evo dur.
<laughs>
Dur dur ben kurtardım lan.
Sen gitmedin oraya lan, şansa bak.
Ay aynen aynen. Ben kurtardım.
Çark yok beyler ya.
Dur dur Evo dur geldim Evo. <laughs> Ben şuradan koyuyorum ya.
Helal lan.
İyi güzel geldim. Kanka Discord'da kim var bizim mod şu anda?
Kanka dur ben halledeyim onu.
Ben varım abi dur.
Sen ne sike yararsın kanka?
Abi ben yazıyordum tam olarak.
Ha?
Hallediyor hallediyor bu.
Ha tamam.
Ah, nereye atıyoruz lan? Biri yan falan vuruyor oğlum.
Aa! Olmadı kanka bu o delik değilmiş.
Lan, hadi lan TV'lerin Ulan gitti Melih'i gönderdi.
Aha attım attım attım.
Kenara mı soktun?
Başka kimi gönderecek? <laughs>
Aa Alp de girmiş oraya.
Hesaptan kenara bir tek krallar sokar arkadaşlar. Kral olamayanlar
Evrim senin kenarına sokuvereyim ya.
Evrim abi gel beraber kral olalım.
gel kardeşim benim canını yerim senin be.
Gel abi.
Gel beraber mesut olalım.
Galiba evrime girdi bir şeyler.
Aynen.
Bir şey diyeceğim, belki yavaşladı bayağı, durabilir. Sağ sol yapıyor biraz.
O neymiş ya?
Bak durability'nin düşmüş.
Aha. Kime giriyor şu an?
Evrime girdi abi.
Ya bana gibi gözüküyor da bence
Evrime girdi. Evrime girdi.
Bana giriyor bana.
evrime girmeli evet.
Bana girdi. Alırım ya gol topu nedir kardeşime?
Aa nereye düştün lan?
Bana geliyor değil mi? Ben birinciyim. Şimdi fark ettim.
Evet evet kanka sana alıyorum.
Niye bağırdın abi öyle?
Kanka sevindim. Birinci olmayı seviyorum biliyorsun.
Korktum ama ben de.
Yeni bestimi yaptım. Globalde 11. 11 bininci sıradayım.
Seversin.
New best diye bir şey çıktı kanka. Global vuruşları gösteriyormuş. Demek ki şuralarda sıçmasam bir...
Hı hı.
Eyvallah Efe'cim, çok sağ ol.
Leziz.
High Voltage 17.
Bana golf diorama diye bir şey geldi.
ay. Tivorlu 29. ay Reşat abone olmuş.
Fena değil.
12 adet golf topu 600, 767 TL.
Alp Dark'a verme Alp. Alp çok kötü.
Alp
Dark verme.
Yan tabi.
İyi bir şey seçin ya.
Dark'a verme.
Şey seçin.
Verme verme. Altitude gelsin kafayı yiyelim.
Emission'a verdim garip kulübü.
Abi Dark oynadık mı?
Treasure Cove, Treasure Cove.
Altitude.
Abi Dark oynadık mı?
Altitude gelir inşallah kafayı yeriz. Allah kahretsin.
Treasure Cove geldi.
Abi bu çok kötü ya.
Fık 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 fık
Mercimek.
<laughs>
fık.
Mercimek mercimek oyna işte şimdi.
Kanka Mustafa alttan çizgi 06'lı nick var onda.